Afyon Kampüs Haber'den herkese merhaba. Bugün Erenler'deyiz ve mikrofonu uzatıp Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında skor tahminlerini alacağız. Buyurun röportaja geçelim. Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında ne düşünüyorsunuz? Maç sonu tahminleriniz?
Ya, maç Trabzon sahasında olacak.
Hı hı.
Ben o yüzden beraber biteceğini düşünüyorum. bir bir beraber biter diye tahmin ediyorum.
Peki gollerin kimin atabileceği hakkında bir düşünceniz var mı?
Valla Fener'den Tadic atar tahminim.
Hı hı.
Trabzon'dan da şey Banza atar diye tahmin ediyorum.
Hı. Çok teşekkür ederiz. Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında maç sonu tahmininizi alabilir miyiz acaba?
Maç sonu tahmini üç bir Fenerbahçe.
Peki golleri kimin atacağı hakkında bir düşünceniz var mı?
Ee, Yusuf En-Nesyri atar bir tane.
Hı hı.
Bir tane Tadic atar. Bir tane de sürpriz.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında tahmininizi alabilir miyiz?
Ee, şimdi şöyle, Fenerbahçe derbilerde şu anda kötü oynayan bir takım.
Hı hı.
Gerçi Trabzon'da bu sezon pek iyi değil ama e, maç galiba Trabzon'daydı, Akyazı'daydı.
Evet.
En sonki derbide biraz olaylar olmuştu. Sıkıntılı bir maç geçeceğini düşünüyorum ama Trabzon'un bir sıfır ya da iki bir alacağını düşünüyorum.
Peki gollerin kimin atacağı hakkında bir düşünceniz var mı?
Bir tane Simon Banza kesin atar, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Fenerbahçe'de En-Nesyri oynarsa En-Nesyri atar. O biraz daha iyi olmaya başladı. Bir tane de savunmacılardan gelir ya Trabzonspor'un golü.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında maç sonu tahmininizi alabilir miyiz acaba?
Ee, Trabzonspor iki bir alır.
Peki goller hakkında bir düşünceniz var mı? Kimin atar?
Yani tam o konuda bir fikrim yok ama yani Trabzonspor'un alacağını düşünüyorum.
Hı hı, çok teşekkür ederiz. Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında tahminlerinizi alabilir miyim?
Bence iki bir Fenerbahçe her türlü alacak maçı ya.
Peki golleri sizce kim atacak?
Edin Dzeko ve En-Nesyri.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz.
Sizler?
Benim maçla hiç ilgim yok.
Tamam olsun, yine de tahminde bulunabilirsin. Aa, tahminde bulunamaz diye bir kural mı var?
Bence berabere biter. Berabere biter.
Gollü bir beraberlik mi olur?
Gollü beraberlik.
Golleri sizce kim atar?
Ee, Trabzon'dan oyuncuları bilmiyorum ama şu anlık e, sonradan geldikleri için fazla bir bilgim yok.
Hı hı.
En-Nesyri bir tane kafa golü atar ya şansa bala. Büyük ihtimalle.
Çok teşekkür ederiz.
Benim bir fikrim yok ama Fenerbahçe alır diye düşünüyorum yani.
Peki gol kim atar?
Hiçbir fikrim yok.
Çok teşekkür ederiz. Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında tahmininizi alabilir miyiz?
Fenerbahçe iki, Trabzonspor bir.
Peki golleri kim atar sizce?
Biri Tadic, diğeri Nesri.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında tahminlerinizi alabilir miyiz?
Ee, Trabzonspor yener gibi mi geliyor ama berabere kalma ihtimali de var.
Hı hı. Peki goller hakkında bir düşünceniz var mı?
Goller hakkında e, Tadic bir tane atabilir. Banza da bir tane atabilir. Yani dediğim gibi maç biraz sıkıntılı da geçebilir. <laughs> İptal de edilebilir. Yani onu diyebilirim yani.
Anladım efendim. O derece sorunlu olabilir diyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok.
Berabere biter diye tahmin ediyorum da maçı.
Hı hı.
Yani o şekilde.
Beraber diyorsunuz.
Evet.
Gollü bir beraberlik mi olur peki?
Ya gollü de olabilir, golsüz de olabilir.
Hmm, tamam. Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında tahmininizi alabilir miyiz?
Yani berabere bitse benim için daha iyi ama yüksek ihtimal Fenerbahçe kazanır.
Peki goller hakkında bir düşünceniz var mı? Kim atar?
Dzeko bir tane atar. bir sıfır biter.
Aslında Fenerbahçe kazanır da ben Galatasaraylı olduğum için arayı açalım. Trabzon golleri atsın.
Hmm.
Galatasaray'da kazansın. Çok hoşuma gider. Arayı açalım. Trabzon çok yaşa. Fenerbahçe'ye atabildiğin kadar gol at.
İstekler bu ama sanki evet, Fenerbahçe kazanır gibi.
Ama Fenerbahçe kazanır. Kazanır. Futbolcuları iyi. Ondan oturmuş bir takım. Teknik direktörleri iyi. Daha ne? Her şey para bol, para bol.
Kurallar oturmuş artık.
Tabii canım.
Ali Koç'tan para bol.
A- ağaları Ali Koç. Paralar bol. Her türlü her türlü imkan var. O kazanmayacak da kim kazanacak? Fener kazanır da bizim Galatasaray şampiyon olur. Onlar gene vallahi ne diyor arada do- şey var, sekiz puan var ya. Ne ya iki, iki buçuk maç var. Ne ya iki, iki maç iki beraberlik. Vay, bunların hepsi Fenerbahçeli. Ben tek başıma Galatasaraylıyım. Hepsini yeniyorum. Al. Beşiktaş ne oldu? Üç, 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 hemen iki tane atıyorduk biz. Dünyanın en güzel golcüleri bizde. yüz milyarlık ya. yüz trilyonluk golcümüz var.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında sizce nasıl sonuçlanır?
Ee, iki bir diyorum.
Kim kazanır sizce?
Tabii ki Fenerbahçe. Fenerbahçeli değilim.
Goller hakkında. <laughs> Goller hakkında bir düşünceniz var mı?
Goller dakika olarak mı?
Yani kim atar, dakika da söyleyebilirsiniz nasıl isterseniz.
Yani futbolcuların çok iyi bilmiyorum, takip etmiyorum. Ama e, ilk otuz dakikadan sonra gelecektir bence goller.
Anladım.
Trabzonspor'da haksızlık yapmayalım.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında tahmininizi alabilir miyim?
Ee, Fenerbahçe'nin puan kaybedeceğini düşünüyorum. Trabzonspor'un, çünkü Trabzon deplasmanı her zaman Fenerbahçe için zorlu geçmiştir. Yani en azından beraberlikle çıkacağını düşünüyorum.
Peki nasıl bir skor olur? Fenerbahçe kaybeder.
iki bir veya bir bir düşünüyorum. iki bir Trabzonspor alır veya bir bir berabere kalır diye düşünüyorum.
Anladım. Goller hakkında bir düşünceniz var mı?
Ee, Fenerbahçe'ninkini Maximin atar.
Hı hı.
Trabzonspor'unkini de Banza atar diye düşünüyorum. Eğer ikinci gol olursa Visca.
Fenerbahçe'nin kaybetmesini umuyorum. Bize her yer Trabzonspor diyorum. <laughs> Başarılar.
Sence kaç kaç olur maç? üç bir.
üç bir diyorsunuz.
beş sıfır atarız. Ama Dzeko, En-Nesyri, iki tane En-Nesyri atar.
Golleri kimler atar? Hmm, diyorsunuz.
Vallahi abla ben üç tane Szymański atar, iki tane de Dzeko atar diye düşünüyorum biraz.
Güzel arkadaş.
Hat-trick.
Şimdi Tadic'in bir golü olur diye düşünüyorum. Şans eseri o da. Ama Trabzon'un iki bir rahat yeneceğini düşünüyorum.
Trabzon'dan kim atar sizce peki?
Trabzon'dan. Yani kimin attığı önemli değil. Önemli olan atmaları.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı sizce nasıl sonuçlanacak?
Benim gönlüm Trabzon'un almasından yana. Fenerbahçe ne kadar kaybederse benim için daha iyi.
Galatasaraylı mısınız efendim?
Sevmiyorum, evet. Öyle kapanması dileğiyle.
Sizce kaç kaç biter maç peki?
<laughs> Valla kaç kaç biter. İkisinin de maçlarını çok izlemiyorum da çok gol çıkacağını da düşünmüyorum.
Anladım.
Ee, ama gönlüm Trabzon'un kazanmasından yana.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı sizce nasıl sonuçlanacak?
Karşılıklı gol olur. O maç öyle biter ya.
Beraber ediyorsunuz.
Evet, berabere düşünüyorum.
Sizce golleri kim atar?
Tadic bir tane atar gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Trabzon hakkında bir düşünceniz var mı?
Trabzon'dan Trabzon'dan kimin atabileceğini düşünmüyorum ya. Hani birinin gol atabileceğini de pek ihtimal yok da küçük bir ihtimalle belki atar bir tane diye.
Anladım. Hı hı.
bir bir biter gibi düşünüyorum ya da iki bir.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı sizce nasıl sonuçlanacak?
Vallahi beraberlik gibi.
Hı, peki goller hakkında bir düşünceniz var mı? Kim atar?
Goller Trabzon'dan Trabzon'dan emin değilim ama Fenerbahçe'de Dzeko atar gibi.
Hı hı. Anladım, teşekkürler. Peki sizce nasıl sonuçlanacak?
Ya bence sıfır sıfır sonuçlanacak.
Hı.
Yani öyle düşünüyorum. Olay çıkmaması temennim.
Gol olmayacak diyorsun. <laughs> Umarım inşallah hepimizin temennisi.
İnşallah olay çıkmaz.
Fenerbahçe yener ya. üç beş farklı yener büyük ihtimalle.
Peki golleri sizce kim atar?
Dzeko atar, Tadic atar, Szymański atar bir tane de.
Çok teşekkürler.
Ben berabere kalacaklarını düşünüyorum.
Hı hı.
Fenerbahçe atak oynuyor ama Trabzonspor'da defans oynuyor.
Peki gollü bir beraberlik mi olur?
bir bir en fazla.
Sizce golleri kim atar?
Golleri e, Dzeko atar penaltıdan.
Hı hı.
Karşıdan da karşıyı bilmiyorum ya.
Yani İnşallah Fenerbahçe alacak. Bu sene çok istediğimiz gibi başlayamadık.
Hı hı.
Ama takımımıza, hocamıza güveniyoruz. İnşallah iki birlik galibiyetle alacağımızı düşünüyorum ben. Bu kadar yani.
Teşekkürler. Sizce nasıl bir maç sonucu olur?
Rica ederiz.
Kaç kaç biter?
iki birlik sonuçta Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum ben.
Golleri kim atar sizce?
Bir tane Dzeko'dan bekliyorum. Bir tane de artık Szymański atmasını isterim. Szymański de atsın. Dzeko ile Szymański.
Teşekkürler, sağ olun. Teşekkürler. Siz bir tahminde bulunun.
Rica ederiz.
Ya ben çok bir tahminde bulunmak istemiyorum açıkçası. Futbolla aram pek iyi değil.
Olsun, tahminde bulunun sadece.
Yani üç bir gibime geliyor sanki Fenerbahçe alır.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında nasıl sonuçları, nasıl bir tahmininiz var?
Ben bir Galatasaraylı olarak kesinlikle Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Çünkü neden? Mourinho'nun kesinlikle Galatasaray maçından sonra taraftara bir galibiyet borçlu.
Hı hı.
Ee, önce bir taraftarı işte çok gergin, çok sinirli taraftar şu an için bir galibiyet e, vermesi gerekiyor. İkinci derbisini kesinlikle kazanması gerekiyor. Trabzonspor e, bu sene bayağı kötü. Yani bu sene sergilediği futbolu beğenmiyorum. Hani hiçbir zaman bir derbinin favorisi yoktur.
Hı hı.
Genelde bir tık ev sahipleri favoridir ama e, Trabzon maçında bu sefer favori görmüyorum. E, kesinlikle Fenerbahçe'nin alacağını düşünüyorum bir Galatasaraylı olarak.
Peki bir skor olarak söylerseniz ne düşünüyorsunuz?
E, iki sıfır diye Fenerbahçe düşünüyorum.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl sonuçlanır?
Yani ben kendim Galatasaray taraftarıyım ama e, Trabzon'un kazanmasını istiyorum.
Hı hı.
Hmm, skor tahminim de iki bir alıyor diye düşünüyorum. O da kendi sahasından olduğundan dolayı yani.
Peki sizce golleri kim atar?
Golleri Trabzon'dan kim atar sence?
Banza olabilir.
Banza. Fenerbahçe'den de ben şey bekliyorum.
E, forveti neydi? En-Nesyri.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ediyorum.
Sizin bir tahmininiz var mı? Sizce kaç kaç sonuçlanır?
İnşallah Trabzonspor alır da kaç <laughs> ne kadar alır onu bilmiyorum yani.
<laughs> Peki inşallah dışında gerçekçi düşünürsek sizce kim kazanır?
Yani hakemler etki yapmazsa Trabzonspor iki bir kazanır.
Gerçekçi, Golleri kim atar sizce peki?
Onu tam bilemiyorum yani.
Peki, tamam, teşekkür
Gerçekçi düşünürsek yine Trabzon kazanır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz. Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında maç sonu tahmininizi alabilir miyiz?
Ee, bence Fenerbahçe iki bir alır. Goller En-Nesyri, Tadic. Trabzon'u bilmiyorum.
üç bir Fener alır.
Peki sizce golleri kim atar?
Bilmiyorum, ben Fenerli değilim <laughs> ama üç bir olabilir.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında nasıl bir tahminde bulunuyorsunuz?
Fenerbahçe yener gibi geliyor.
Peki sizce kaç kaç biter maç?
Ha, iki bir falan. Çok da zorlamayalım, Fener'in durumu belli. <laughs> Bir Beşiktaş olsa belki de yani Fener'den olmaz.
Valla büyük ihtimalle Fenerbahçe alır ya.
Peki sizce kaç kaç biter?
iki bir bence Fener alır.
Goller hakkında bir düşünceniz var mı?
İrfan Can bir tane atabilir.
Hı hı.
Diğerini de Tadic penaltıdan atma ihtimali var.
Peki teşekkür ederiz. Sizin var mı bir düşünceniz?
Rica ederiz.
Valla bence de iki bir biter. Benim çok bir düşüncem yok futbolla alakam olmadığı için.
Siz de mi Fenerbahçe kazanır diyorsunuz?
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ee, bence Fener alır. İki farklı.
Hmm, iki farklı diyorsunuz. Peki goller hakkında bir düşünceniz var mı? Kim atar?
Ee, bir tane Tadic, bir tane Dzeko.
Benim tahminim şu olur. Osayi yine birkaç kişiyi döver. <laughs> Tabi bu işin şakası da inşallah maç centilmen bir şekilde geçer. Trabzon kendine yakışanı yapsın. Biz de kendimize yakışanı yapalım. Ama maçı Fenerbahçe kazanacak çünkü Fenerbahçeliyim ben.
Peki sizce kaç kaç biter maç?
Ee, üç bir alırız diyorum. Golleri de kim atar? Bir tane El Nesri'den bekliyorum. Szymański'nin açılmasını istiyorum artık. Szymański'den bir tane bekliyorum. Ama atar mı atmaz bilmiyorum. Bir de Fred.
Fenerbahçe Trabzonspor maçı hakkında tahmininiz nedir?
Tahminim bence iki sıfır Fenerbahçe alır.
Goller hakkında bir düşünceniz var mı peki?
Bence ikisi de El Nesyri atar.
Bence Fenerbahçe alır gibi ya.
Peki sizce skor kaç kaç olur?
iki bir olur diye bekliyorum.
Goller hakkında bir düşünceniz var mı peki?
Şu anlık yok.
Peki çok teşekkür ederiz. Sizden de alalım.
Bence Trabzon alır üç iki.
Hmm, goller hakkında bir düşünceniz var mı?
Yok hayır. Trabzon alır her türlü.
Peki,
Fenerbahçe.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Bir röportajın daha sonuna geldik. Skor tahminlerini topladık. Biz röportajlarımıza devam edeceğiz. Siz de bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.